Selam arkadaşlar. İnanç, inanç diye övünüp durduğunuz, durmadan methettiğiniz, sözler, yaldızlı ifadeler ile yücelttiğiniz, ilah tanrı dedikleriniz, din dedikleriniz vesairelerin içinde bulunduğunuz şartlanmışlıklar olduğunun farkında mısınız? Bakara, El-Kitap, sizlerin Kur'an dediği kitabın içerisinde ikinci bölüm, ikinci suredir. Ve BeKaReťe, Bakara 68, 69, 71, 72'de geçer. Bir de marife denilen el takısı alarak El Bekare T'si yoktur. Kastedilen Bekare şeklinde Bakara 70'te kullanılır. Bekare, bakış açısını gösteren başlangıç demektir arkadaşlar. El Bekare, bakış açısını kastedilen bakış açısını gösteren başlangıç bakış. Başlangıç dahası. Sonuna yuvarlak T aldığında Bakara 68, 69, 71, 72'de marifesi yoktur çünkü ne olduğu apaçık ortadadır. Bakış açısını gösteren başlangıçlar farklı farklı başlangıçlardır. Yaşam içerisinde akletmeye başlamadan önce, daha küçücük yavrucukken 2, 3, 4, 5 yaşlarında işte konuşmaya başladığımızda, apıldamaya başladığımızda ebeveynlerimiz bize kendilerine yapılan ebeveynleri tarafından şartlanmışlıklar, şartlandırılmışlıkları bizlere empoze etmişlerdir arkadaşlar. Buna bekare deniliyor. Bu bekare Müslümanlar için, Hristiyanlar için, Yahudiler için, Hindular için, diğer inançlar üzerinde olanlar için, izimler üzerinde olanlar için şeklinde tekil kullanılırken bekarete ise bunun çeşitli çeşitli olduğuna vurgu yapılmaktadır. El-Bekare kastedilen şartlanmışlık bizim toplumumuzda İslam diye bir inanç, bir şartlandırılmışlık çıkarılmış, İlah Tanrı adına konuşanlarca ebeveynler de, ebeveynlerimiz de onların ağzı ile bizlere İşte bu sizin ilahınız, gönderdiği de Muhammed Peygamber şeklinde bizleri şartlandırmışlar, bizlere empoze etmişlerdir. Kötü niyetli, iyi niyetli vesaire gibi bir şeye girmiyorum, söyleme girmiyorum arkadaşlar. Maalesef durum bu. BeKaReŤe şartlanmışlıklar demektir. İnançlar demektir. Şartlanmışlıklar içerisinde birisinden diğerine geçme ya da bir kısmını bırakma bu şartlanmışlıkları terk etme anlamına gelmiyor. Şartlanmışlıklarınızı boğazlayın. İnançlarınızı boğazlayın. Rengi ne, sarı ne, şu bu. Anlamamazlıktan gelmeyin arkadaşlar. Anlamamazlıktan gelmeyin. Anlamamak için ya da aslında anladınız da kabullenemediğinizden dolayı üstüne artı sorular sorarak bu işin içinden sıyrılamazsınız. Kastedilen şartlanmışlıklarınızı, inançlarınızı, ilahlarınızı, güya ilahın gönderdiği elçi, peygamber, aracı gibi söylemlerinizi terk edin. Boğazlayın. Akledenlerden olun. Allah sizi kastedilen selem dairesine bilinçli davetliyor. Yunus 25. Allah'ın davetine icabet edin. Kamer 6-8. Selame.